İyi akşamlar. Aselsan takımından İlker ve Diren'le birlikteyiz. Evet, bugün ikinci galibiyetinizi aldınız. Maç sonrasında ne düşünüyorsunuz?
Önce ben konuşayım. Bizim Aselsan olarak zaten oturmuş bir kadromuz var. Bunu zaten her maçta da rakip oyunculara karşı gösteriyoruz. Herkesin yeri, pozisyonu, konumu belli. Herkes pozisyonunu kaybetmediği sürece biz bu turnuva boyunca biraz zor maç kaybederiz. Yani kazandığımız farklı galibiyetler de zaten bunu gösteriyor. Bütün takım oyuncuları son derece pozisyonlarına sadık kalarak maç boyunca devam ettiler ve galibiyetin mimarı bence takım arkadaşlarının hepsi.
Bence böyle maçlarda golü erken bulmak çok önemli, yoksa rakibin direncini kıramıyorsunuz. O yüzden golü erken bulduk. Rakibin direnci de biraz o yüzden kırıldı. 2 gol, 3 golden sonra. İlk yarı gerçekten oyunun tek hakemi bizdik. İkinci yarı oyuncu değişiklikleriyle biraz karşı rakip biraz pozisyon bulsa da yine de fark açmasını bildik. O yüzden bence güzel bir antrenman oldu bizim için. Bu kadar. Teşekkürler.